Kız çöpe atmak için aşağı iner. Hiç beklemediği bir anda üç yıldır kayıp olan kocasını görür. Adam onu hemen tanır. Defalarca ismiyle seslenir. Kız birden gözyaşlarına boğulur ve ona sıkıca sarılır. üç yıl önce savaş nedeniyle bu adam cepheye gitmek zorunda kalır. Ancak aynı gün nişanlısıyla nişan günüdür. Asker olduğu için başka seçeneği yoktur. Sadece kızla ayrılmak zorunda kalır. Kız yüzüğü kapar ve kendi parmağına takar. Bu hayatta başka kimseyle evlenmem, seni bekleyeceğim der. Ancak yola çıkma emri tekrar gelir. Adam gözyaşlarıyla vedalaşan sevgilisini geride bırakır. Belki bir daha asla görüşemeyeceklerdir. Kız yüzüğü sımsıkı tutar ve sevgilisinin sağ salim dönmesi için dua eder. Adam savaş alanında hainler tarafından pusuya düşürülür. Bir uçurumdan düşer ve iz bırakmadan kaybolur. Annesi oğlunun öldüğüne inanmak istemez. Oğlunu bulana on milyar ödül vaat eder. Kız üç yıl boyunca bu adamı bekler. Ailesiyle bu yüzden tartışır ve sonunda evden kovulur. Bir gün çöp atarken bu adamla karşılaşır. Tıbbi muayene sonucunda adamın ağır beyin travması geçirdiği ve zihinsel engelli hale geldiği anlaşılır. Kadın adamın tedavisi için gereken iki milyon doları kazanmak için her gün var gücüyle çalışır. Ama yine de parayı toparlayamaz. Bunun üzerine kadının ailesinden yardım istemek için eve dönmeye karar verir. Ancak yolda anne ve babasının çöplerden eşya topladığını görür. Gerçeği öğrenince geçmişte yaptıklarından dolayı büyük pişmanlık duyar. Kadın eve döndüğünde amcası ona altmış yaşında bir adamın bir milyon dolar karşılığında onunla evlenmek istediğini söyler. Ama kadın bu teklifi reddeder ve şöyle der: Madem bu kadar para önemli, kendi kızınızı verin o adama. Kadın bu sözleri söyler söylemez yüzüne bir tokat yer. Adam kadının aşağılandığını görünce hemen yardım etmek ister. Ama adamı tekmeleyip yere düşürürler. Beklenmedik bir şekilde adam yere düştüğü anda hafızasını geri kazanır.